Bana bakın lan, çabuk kaybolun bu şehirden, beni duyuyor musunuz? Bak kendinizi vurdurtturmayın, topuklarınıza sıkarım, defolun buradan.
Bana bak Ali, bana bak aslanım. Biz buraya ekip olmaya geldik. Seninle bir iş kurmaya geldik. Beraber çok zengin olacağız. Bizi başından atmaya çalışma.
Aynen Ali abi, patron doğru söylüyor. Mükemmel bir ekip olabiliriz. Çok güzel paralar kazanabiliriz. Bu şehrin en büyük insanları olabiliriz.
Tamam işte, ben de sizle ekip olmak istemediğimi söylüyorum. O yüzden de bu şehirden kaybolun, bir daha da gelmeyin diyorum. Teker teker vururum hepinizi, yemin ederim bak.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. yüz bin aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Soyunuzu tüketirim ulan, topuklarınıza bile sıkarım. Şimdi aranızda ölmek istemeyen varsa derhal bu şehri terk etsin, derhal.
Ali, koçum, iyice dinle beni. Sen bu şehrin sefiri olacaksın. Aylık benden on milyon dolara yakın para bile kazanacaksın. Ya sen bu teklifi nasıl kabul etmezsin? Kafayı yiyeceğim şimdi.
Kabul etmiyorum kardeşim, kabul etmiyorum, zorlama. Oğlum bak sizi şimdi teker teker vururum, çabuk kaybolun lan buradan. Allah Allah, on milyon dolarmış da. Kaybol lan, benim parayla işim mi var?
Abi Ali ciddi gibi duruyor. Biz bence daha fazla burada oyalanmayalım. Direkt gidelim buradan.
Doğru söylüyorsun aslanım. Bu Ali'den iş çıkmaz. Ama bu Ali beni kendisine düşman ederse o zaman görür gününü.
Oğlum ben sizi düşmandan bile saymam lan. Defolun defolun. Yürü çabuk hadi yürü, bakma suratıma. Çabuk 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 hadi ikileyin. Bekleme yapmayın lan, kapatmayın şehrin girişini.
Ali ne oluyor aslanım? Bunlar da kim? Ne istiyorlar senden?
Ya bir şey değil Kerem komiser. Bir iki tane mafya bozuntusu. Benim namımı duymuşlar. Benimle iş yapmak istiyorlarmış. Ya bilmem bana on milyon dolar verecekmiş de bu şehrin sefiri olacakmışım da. Kovaladım hepsini.
Aferin Ali, aferin. Koçum benim. Mafyalarla asla işbirliği olmaz, onlar kötü insanlar. Neyse, bir daha gelirlerse hesaplarını ben onlara sorarım. Hapse tıkarım, olur biter, çok basit.
Merak etme Kerem komiser, o iş sana kalmadan ben zaten hallederim. Adamlara bir tane silah gösterdim, altlarına yaptılar korkudan, baksana yürüyüp gittiler.
Ulan Ali, ulan Ali, ben sana bunun hesabını sormaz mıyım? Senin önce ailenin işini bitireceğim. Göreceksin.
Harbiden de çok iyi fikirmiş patron. Ondan sonra da Ali'nin işini bitiririz.
Ben de çok yoruldum Kerem komiser. Biraz eve geçip uzanacağım. Ama sen hiç merak etme. Şehir güvende. Sen bir ben iki yemin ederim. Sen bir ben iki.
Aferin Ali'cim, öyle olması gerekiyor zaten oğlum. Allah Allah, biz komiseriz diye bu şehri sadece biz mi koruyacağız? Siz de bu şehrin sakinlerisiniz yani, koruyacaksınız tabi.
Hiç şüphen olmasın Kerem komiser. O mafyalar bir daha gelirse onlara gününü göstereceğim. Rahat ol, o iş bende.
İşte bu. Demek Ali Hıyar'ının evi burası.
Bu evi güzelce bir gözetlememiz lazım. Önce ailesinin işini bitireceğim. En savunmasız zamanlarında karşılarına çıkacağım.
Abi bu plan gerçekten harika bir plan. Ali'nin işini tamamen bitirebiliriz bu planla.
Ulan ahmak, boş konuşup durma. Zaten öyle düşünüyorum. Ali'nin işini bitirmek amacım zaten. O yüzden ailesini harcayacağım. Ama yapacak bir şey yok. O Ali gününü görecek.
Of ulan of, bu mafyalık işleri de amma zor. Bıktım insanlarla uğraşmaktan. En güzeli hepsini öldüreceğim, bir daha hiç başını ağrımayacak.
Aha da işte bizim düşman geldi. Geleceği varsa göreceği de var. Göreceksin sen Ali, göreceksin. Bu evi senin başına yıkmaktan beter edeceğim.
Elif hadi aşkım hadi bir an önce babamlara gitmemiz lazım. Miras falan bir şey diyordu. Çok zengin olacağız diyordu, anlamadım. Hadi inşallah ya inşallah. Biz zengin olursak direkt bu şehirden çıkıp gidelim. Bıktım bu şehrin mafyalarından usundan busundan.
Aha da işte çıkıyorlar. Çabuk çabuk çabuk. Hemen bizim gidip ön taraftan önlerine çıkmamız lazım. Onlar bu taraftan gidiyor. Biz de diğer taraftan önlerini keseceğiz.
Aşkım babamın dediğine göre çok büyük bir mirasmış. Eğer o mirastan bize güzel bir para kalırsa çıkar giderim buralardan. Çok güzel bir tatil köyünde yaşarım.
Durun durun durun. Hiçbir yere gidemezsiniz. Geçin şöyle.
Hı, sen de kimsin? Ya sen ne istiyorsun bizden? İndirin şu silahları.
Biz oğlunuz Ali'nin yeni düşmanlarıyız. Ama bu Ali'nin sayesinde oldu.
Aynen, biz ona dostluk teklif ettik. O da kabul etmedi, reddetti. Üstüne üstlük bizi şehirden kovmaya kalktı. Ya gerçekten artık mafyanız batsın, sıkıldım ben bu işten. Tamam beyefendiler, tamam abiler, sakin olun. Silahlarınızı indirin, düzgünce konuşalım. Ali ile aranızı yapalım. Güzelce bir işbirliği yapalım, ortaklık yapalım yani.
Bak Arda, gördün mü? Sen akıllı bir adamsın. Ama Ali öyle değil. Ali'ye aynı şeyleri söyledik. Ama o kabul etmedi. Ben önce sizi öldüreceğim. Sonra Ali'yi.
Hı, öldürmek mi? Dur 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 yapmayın, lütfen yapmayın. Durun beyefendi durun, lütfen yapmayın, acıyın bize. <laughs> Size acımak falan yok.
Üzgünüm ama size acımak falan yok. Oğlunuz Ali yüzünden bu hayatı yaşıyorsunuz.
Yahu tamam işte beyefendi. Ben de size diyorum ki silahları indirin. Ben Ali'yi ayarlayacağım. Merak etmeyin. Bu şehirde en kral siz olursunuz. En büyük mafya siz olursunuz. Her şeyi bana bırakın lütfen. İndirin silahları.
İyi de sana nasıl güveneceğim dostum, sana nasıl güveneceğim?
Başka şansın yok abi, ne yapayım? Bana güvenmekten başka şansın yok. Hı, nasıl yok? Bak elimdeki şansa. Bu şans işte, bu da şans.
Neyse koçum, bunlar bizle dalga geçiyor, yok şansın yok mansın yok. Hadi ateşle silahını, ateşle. Bitiriyoruz işlerini. İşte bu kadar be, işlerini bitirdik. Bakalım, evet evet ölmüşler. Çabuk kaçmamız lazım. Kerem komiserin binasının yanındayız. Vallahi gelir tutuklar bizi, çabuk kaç.
Ulan ne oluyor öyle? O silah sesleri de nereden geldi? Eyvah eyvah. Kesin şehirde birinin başına bir şey geldi. Acaba bu mafya şerefsizleri şehre saldırmaya mı başladı? Eyvah eyvah. Ne oldu ne oldu? Hı, Hayır anneciğim, babacığım. Bunu size kim yaptı? Hayır, üstünüz başınız kan olmuş, hayır. Olamaz, olamaz, annemi babamı kaybettim. Mafya şerefsizi annemi babamı öldürmüş, hayır. <laughs> Bu da artık bundan sonra benim intikamım. Eğer intikamımı almazsam Allah da benim belamı versin. Canım anneciğim, canım babacığım. Bunu size kimin yaptığını biliyorum. Mafya yaptı. Güzel annem, güzel babam sizi öldürdü. <laughs> Ama merak etmeyin. Çok büyük intikam alacağım. Çok büyük. Ama merak etmeyin. Size evlat sözü veriyorum. Size mafya Ali'nin sözünü veriyorum. Onların işini bitireceğim. Kanınız yerde kalmayacak. Şimdi benim bir an önce bunların peşine düşmem lazım. Teker teker hepsini yakalayıp işlerini bitirmem lazım. Göstereceğim onlara gününü. Mafya Ali'yim ulan ben, mafya Ali'yim. Benim ailemi bitirmek, beni annesiz babasız bırakmak ne demek? Ben size göstermem mi? Ben size bunun hesabını sormam mı? Hayır, hayır, hayır. Hiçbir yerde yoklar. Nerede bulacağım ben? He? Evet, işte buradasınız. Şimdi işinizi bitirdim ulan sizin.
Ali Veledi, önümüzden çekil, ezilirsin yoksa.
Keşke hiç fren bile yapmasaydım abi. Ezip geçseydik şu salağı.
Ailemi öldürdünüz lan, ailemi şerefsizler. Beni annesiz babasız bıraktınız. Soracağım ben size bunun hesabını. Şimdi ben de sizi geberteceğim.
Biz bugün acını yaşarsın sanıyorduk Ali Bey. Oo, ne böyle bu hız? Bizim için dert değil yani. Çatışabiliriz. İstersen seni de öldürebiliriz ailen gibi.
Emin misin? Şimdi sizi mermi manyağı yapacağım.
Ali istediğin kadar ateş edebilirsin. Bu camlar mermi geçirmez.
<laughs> Sen daha benim silahımın özelliklerini bilmiyorsun bile, bilmiyorsun. Alın bakayım şu mermileri, alın. İşte bu kadar. Demek ki sizin camlarınız mermi geçirmiyor ha? Sorarım işte ben size böyle hesabını. Beni ailemden etmek ne demekmiş gördünüz. Evet, artık gidip efendi gibi Kerem komisere teslim olabilirim. Çünkü ben katil oldum, adam öldürdüm. Zaten annemi babamı da kaybettim. Artık ben o evde asla yaşayamazdım. En azından intikamımı aldım. Artık bir ailem yok, evim yok, barkım yok. Hapishanede koğuş ağası olurum artık. Yapacak bir şey yok. En azından ailemin intikamını aldım. Benim için bu da çok büyük bir şereftir.
Ali neredesin koçum? Gel bakalım buraya. Ali ne yaptın sen Ali, ne yaptın?
Yapacak bir şeyim yoktu Kerem komiser. Sen olsan benim yerimde ne yapardın? Adam annemi babamı öldürmüş sokak ortasında. Gittim kafalarına sıktım, yapmam gerekeni yaptım. Mafya Ali olarak intikamımı en güzel şekilde aldım.
Gerçi sen de haklısın Ali. Senin için de çok zor yani böyle bir şey. Bunu yapman da çok normal. Merak etme. Ben seni içeriden kurtarmak için her yolu deneyeceğim.
Benim açımdan sorun yok Kerem komiser. Ölene kadar hapiste kalabilirim. Sonuçta o pislikler de öldü. Bütün şehir onlardan kurtuldu.
Evet Ali, her şey senin sayende oldu. Çok sağ ol. Bütün şehrimizi o mafyalardan kurtardın. Yoksa onlar var ya bu şehirdeki herkesi öldürürdü. Ama merak etme. Senin hakimin karşısına çıktığında seni savunacağım. Seni koruyacağım, merak etme. En kısa sürede seni buradan çıkaracağım. Sana söz veriyorum Ali.
Sağ ol Kerem komiser, teşekkür ederim. Ama benim için hiç önemli değil. Ben ölene kadar burada kalabilirim. Çünkü ben bir mafyayım ve intikamımı aldım.